Allah cenneti ve dünyayı yarattığında insanları kilden, melekleri ise ışıktan yarattı. Ama başka bir şey ise ateşten, cin. Allah insan ve cini ayırdı. Ama bazen onların dünyaları bir araya gelir ve bu hep çok acı getirir.
Bir evladın kaybından daha acılı bir şey olamaz.
Bir yıl oldu ve ben endişeliyim. Yemek yemiyor, sürekli uyuyor, zar zor konuşuyoruz. Suçlu olduğunu düşünüyor. Ama bu senin hatan değil Salama. Bunu anlamalısın.
Acı depresyona sebep olabilir. Hatta suçluluğa bile. Ama hayat devam etmeli.
Halit haklı. Suçlu olduğumu düşünüyorum çünkü ben suçluyum.
Ani çocuk ölümü sendromu tahmin edebileceğinizden çok daha yaygın. Yakın zamanda ailenizle konuştunuz mu? Kendi ailemizden daha iyi bizi kimse anlamaz, affetmez ya da yardımcı olmaz.
Katılıyorum. Salama'nın ailesi çok yakınlar. O ve kardeşi yakın arkadaşlar.
Ayrıca 12.000 kilometre uzaktalar.
Peki ya Halid'in ailesi?
Halit ailesini hiç tanımıyor. O çok küçükken ölmüşler.
Üzgünüm.
Bu aralar aile hakkında çok düşünüyorum. Ve bizim geri dönmemizin Salama için iyi olabileceğini...
Ben